Selamlar sevgili dostlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yine Valorant'ta skin alma videosuyla karşınızdayım. Evet biliyorum çok çok sıkıldınız benim bu video <laughs> Valorant'ta skin alma videolarımda ama elimden geldiği kadar koleksiyonumuzu genişletmeye çalışıyoruz dostlar. Biliyorsunuz zaten bunu önceki videolarda da söylemiştim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Sabah paylaştığım videoda söylediğimiz gibi savaş bileti geldi. Tabii ki de bu benim hesabım değil. Benim hesabıma aldım, videosunu sabah paylaştım. Bu Fatih'in hesabı. iki bin sekiz yüz V P yükledik. iki bin beş yüz üç yüz V P olarak savaş biletini aldım. Bunu sizlere göstermeme gerek yok. Zaten o videoya gitmek için sağ üstteki karttan gidebilirsiniz. Fatih'in mağazasında Yağmacı Şerif'le İyon O P var. Fatih ikisinin arasında git gel yaptı. Dedi ki abi sende Yağmacı Şerif var. Sen bana atarsın. Sen bana İyon operatör al dedi. Ben de dedim ki tamam kardeşim, ben sana İyon operatörünü alayım. Buyur. Fatih'ciğim hayırlı uğurlu olsun kardeşim. Koleksiyona geliyoruz. Serisinden hemen yükseltelim. O da benim hesabıma girdi. Bak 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 yamyama bak bak burada bekliyor aç köpek. Benim hesabıma girdi. Neyse devam edelim. İyon operatörümüz satın alma işlemimiz gerçekleşti. Şunu Fatih'le beraber D M maçında bir kullanalım. Sizlere de bir göstereyim dostlar. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Bu arada şunu unutmayın. Ee, videoyu sonuna kadar izleyin. Videonun içerisinde bir yer artık süresini söyleyemem tabii ki de, ama videonun bir kısmında böyle bir saniye uzunluğunda bile olmayan üç yüz V P kodumuz var. Onu almayı unutmayın dostlar. Seviliyorsunuz. Bir şey değil mi? Bu en çok da Jet'e yakışıyor sanki İyon operatöre.
Evet.
Değil mi?
Onun için ben de jet aldım. Ha ha ha.
Allah Allah.
Ha ha ha. Evet. Ha.
Benim, benim hesabımda iyi geçin ha. Onda da bir sürü skin var ha. Yani onda köken var ha.
Evet, tabii tabii.
İyon'dan daha iyi. Daha yeni model.
Kesinlikle. Kesinlikle.
İyon bir tık şey, e, eski model.
Güzel.
doksan sekiz Shine gibi.
Bu numaralara karnım tok
Bence de.
<laughs>
Rüzgar kız.
Kullanıcı anlarsın ki.
Hızın bana yetmez. Ultim hazır.
Ee,
Basan bir eline al bir abi eline.
Spike almayı düşünen var mı?
dört bin yedi yüz olmuş ya bu arada. Güzel güzel.
Nasıl ama?
Abi bir biz de rica edelim. Karşılaşmayı durdur.
Dur oğlum. Şey yap dur.
Anasını.
Sonra paneyi kapat. Neredesin?
Neredesin? Arkandayım, arkandayım.
Neredesin kanks?
Aa buradayım. At at at.
Bir şey değil mi? Bu ne bolluk? Bana bir anlatsana. Burada köken O P, burada İyon O P. Ama onu alma. Oğlum hepsini farklı yere at da ne olduğunu görelim bari. Gerizekalı gel buraya gel. Buraya bir gel hele gel. Böyle etrafına bir dağıt bakayım silahları bütün hepsini. Ya en baştan başla. En baştan başla. Dur bırak. Dur.
A few moments later.
En baştan klasikten başla.
Klasikten.
<laughs> Ay. Ne yapıyorsun oğlum?
Yamuk oldu bir tık olsun.
Bir şey değil mi bak? Bak bekle be bak. Bak şuradan bak tam buradan buraya kadar çok düzenli. Bak buraya kadar çok düzenli. Buradan sonra boka sardın hep. Aa sen bu şerifi de görmedin. Al bak bakayım buna da. Güzel mi? Şu Kosmot'tan Kosmot'tan çık.
Sana anomali şerif.
Dediğim mi bak? Ee, reload atması falan da güzel.
Evet. Abi bize asıl silah verir misiniz?
Asıl silah balkonda var.
Ana.
Kendi orijinal O P'mi alayım.
Değil mi? Yok sen
Tamam da kardeşim videoda olan benim bak.
E, evet doğru.
Yani bunu Y'ye bastığı zaman bunda hiçbir şey yok bence. Var mı?
Sen vur bir hissini gör. Hissini.
Buldum seni.
Dedim mi?
Süper.
Bir gelip sen beni vursana şu sağ üstteki öldürme kartlarına bir baksana.
Hem öldürdüm hem ağızlarının payını verdim.
Çok kötü yapmışlar bence ya. Ya da ben mi alışamadım? Vur bakalım.
Kötü ya.
Bir nokta seçip saldırıyoruz.
Nasıl gözüküyor sağ üst?
Spike'ı aldım.
Bok gibi abi.
Güzel değil değil mi?
Çekilin yolumdan.
Evet saçma.
Dedim mi? Yağmacı bıçak niye benim hoşuma gitmeye başladı?
Takas edebiliriz abi hesaplar yani. Şey değil. <laughs>
Burası.
<laughs> Bir X'e bassana. Bir X'e bas hemen. Ee, bir X yap tekrar. Yavaş yavaş yap. Bir ağır çekimde yap. Bak şimdi bir suratına bak. Bir şey al elini. Bak melek gibi suratın var şu anda bak. Bir de guluk guluk yap.
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam. Ayıptır ya.
Tamam şimdi X'e bas.
Senin hassasiyet düşük yapamam.
A few moments later.
Full arka arkaya öldür beni. İyi onun parası.
Aa, ay neden?
Mermi.
Dur, sınırsız cephaneyi açayım.
Sınırsız cephaneyi aç.
Bende Deli Pop O P vardı. Gittim köken aldım değil mi kardeşim? Aldım mı? Aldım. Deli Pop hançer nasıl güzel değil mi? Hoştur değil mi? Balta. Hançer. Yağmacı. Deli Pop mu yağmacı mı? Deli Pop. Yağmacı. Köpek. <laughs> Videomuz bu kadar dostlar. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hepiniz kendinize çok çok iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.